Evet değerli gençler, tekrar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gene geometrideki yolculuğumuza devam ediyor olacağız. Daha evvel ilk iki videomuzda hatırlarsanız doğru ve açı kavramına değinmiştik. Bugün doğruların oluşturduğu açılar konusunda devam edeceğiz. Önceki videolarımızda değindiğimiz konular daha çok açının bir doğru üzerindeki farklı türlü açılardı, değil mi? Dar açı, geniş açı, bütünler açı, tümler açı gibi konulardı. Şimdi biraz da birden çok doğru söz durumu söz konusu olduğunda, yani doğruların birbirine yönlerine bağlı olarak değişen e, durumlarına bağlı olarak, yani doğruların konumlarına bağlı olarak oluşan açıları inceleyeceğiz. Nedir? Yöndeş açılar, iç ters, dış ters açılar, farklı harflerle ifadelenen M, N, Z, N dediğimiz bir takım uçlu özel açılar ve nihayetinde bumerang açısı dediğimiz kavramları bugün değiniyor olacağız. Şöyle başlayalım isterseniz konumuza. Ee, şu bizim ilk sorumuz olsun. Bakın iki tane doğrumuz var. Biri D bir, biri D iki. D bir ve D iki doğrusu birbirine paralelmiş. Paralel ifadesi bu şekilde gösteriliyor. Ee, ve bu doğruyu üçüncü bir doğru kesmiş. Gene bir doğru şeklinde, yanlış anlaşılmasın, şey, yanlış anlaşılma olmasın. Doğrudan kastımız dümdüz geçiyor olması. Burada küçük bir nokta belirtmek istiyorum. Videoların içerisinde belki bazı noktalar bazı arkadaşlarımıza çok basit gelebilir. Yani biz zaten bunu biliyoruz diyebilir. Videonun hedef kitlesi en alt düzeyden en üst düzeye kadar yavaş yavaş erişim içerisindeki olan tüm arkadaşlarımız. O yüzden bazı noktalar çok basit gelse bile lütfen en başta uyarmıştım ama olduğu haliyle dinlemeye çalışın, anlamlandırmaya çalışın. Çünkü beyninizdeki bir takım bilgilerin sistematik olarak oturtulması gerekiyor. Bakın basit bir sorudur. Bir doğruyu, iki doğruyu başka bir doğru kesmiş. X açısının kaç olduğu soruluyor. Bu soru için cevap beklemeyeceğim. Diğer birkaç soru için yavaş yavaş yapacağım ama bu biraz alıştırma sorusu olsun. Şimdi iki doğru aynı yöne baktıkları için, yani otomatik olarak bunlar birbirine paralel olduğunda bakın D bir doğrusunu kulağından tutup, tutup aşağı doğru çekersem D ikiye çakıştırır mıyım? Çakıştırırım. Aynı doğru bo- e, bağlantısı tam bir D bir, D iki ile üst üste gelir mi? Gelir. O halde X açısı da otomatik olarak kırk derece olur. Bunlar bu tip şekilde olan iki paralel doğruyu kesen üçüncü bir doğru aynı yönde ise böyle doğrulara yöndeş doğrular diyoruz. Bakın aynı yönde olan doğrular. Peki şu şekilde yapmış olsak ne olacaktı? Aynı yönlü değiller. Gördüğünüz gibi gene iki tane paralel doğrumuz var. Üçüncü bir doğru onların ikisini birden kesiyor ve ortamda birbirlerine ters iki açı oluşuyor. Peki bu doğruların açı değeri kaçtır? Şimdi bakın Bu ikisi aslında aynı yönde açılardır. Gördüğünüz gibi kırk derece az evvel çözdük değil mi? Burası da kırk derece. O zaman teknik olarak burası kırk derecedir. Peki x kaç derecedir? X ile buradaki kırk da x'e eşittir. Zira burada bir makas açısı, bir çapraz açı söz konusudur. Zıt açı oldukları için bu durumda bakın x de otomatik olarak kırk olur. Yani bu şekilde olduklarında içeriden iç açı olarak ters açı şeklinde bakın iç açı, dış açı, iç açılar ters değil mi? İçten ters açılar. <clears throat> Devam ediyoruz. kırk derece x. Gene iki tane paralelimiz var. kırk acaba x eşit midir? Değil mi? Otomatik olarak bakın x birbirlerini zıt açı olduğu için buradaki kırkı otomatik olarak buraya taşırsak x açımız da gene kırk olacaktır. Bakın x ile kırk aynı yöne geldi ama diğer kırk derecesiyle zıt. Demek ki bu tip açılarımızda dıştan ters açılar oluyor. İçten tersti. Bunlar da dışarıdan ters olan açılar. Devam edelim. Peki yüz elli vermişiz bu sefer. Burası x. Ne olacak? X açısı illa küçük açılarda mı yöndeş olmak zorunda? Değil. Büyük açılar da aynı yöne baktıkları için, birbirine paralel oldukları için, değil mi? Şuradaki D bir doğrusunu tutup aşağı doğru çekersiniz ve çakıştırırsınız, otomatik olarak x yüz elliye eşit olacaktır. Demek ki bunlar da yöndeş açı oluyor. İlla küçük açıların olması şart değil. Büyük açılar da yöndeş olabilir. Devam edelim. Bakın büyük açılarda, yani daha büyük açılarda da bir yöndeşlik ve buna bağlı olarak bir zıtlık durumu söz konusu olduğu için bunlara da dış ters açı dedik. Peki bu şekilde olduğunda ne olacaktı? Bakın bu sefer içeriden bir zıtlık durumu var. İçeriden ters açı, değil mi? İçeride kalmış olan bir açı. İç ters açı oldu. Peki sorumuz bu. Şimdi B A doğrusu, B A ışını diyelim daha doğrusu, E D ışınına paralel. B C de E F'ye paralel. Her ne kadar birbirinden bağımsız gibi gözükse de bir iki farklı ama aslında iki birbirine benzer açılı şeklimiz var. Bu durumda x kaç derecedir? iki saniye vereyim. Yapmaya bile gerek yok değil mi? Eminim ki sizler de aynı şeyi söylemişsinizdir. Bakın az evvelki şekli ben kendim oluşturuyorum. Geometri nedir? Şekil ekleme sanatıdır. Görme sanatı, görüntüye görüntü ekleme sanatıdır. Ekledim B C doğrusu boyunca. Yapıyı bozmadığım takdirde sıkıntı yok. O, ne oldu size bakın? elli otomatik olarak buraya eşit oldu. elli oldu size elli. Demek ki D E doğrusunun uzantısı da elli derece. E, elli ile x neydi? Yöndeş. O halde x'imiz elli. Aynı oldukları bilgisi burada bizim karşımız olarak e, sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Peki sorumuz şu.
X artı otuz eşittir üç x eksi elli midir? ellidir. Nereden biliyoruz? B A E D'ye paralel verilmiş. B C de E F'ye paralel verilmiş. üç saniye vereyim. Çözün lütfen. Basit bir cebir sorusudur. Paralel olduklarını biliyoruz. Paralel olması aynı zamanda bunların aynı açı olduğunu gösterir. Bu halde x eksi x artı otuz üç x eksi elliye eşittir. Atalım verelim. üç x'ten x çıkar. elliden de sekseni top, otuzu toplarsak iki tanesi kırk, iki tanesi seksen ise bir tanesi kırk yapar. İstenen açı bulunur. Peki böyle bir şekilde karşılaştık. Neye dikkat edeceğiz? Bakın doğrudaki açılar konusu, özellikle doğrulardaki açılar konusu bizim için sürekli olarak paralellik avına çıktığımız bir yolculuktur. En çok sevdiğimiz alan paralel olmasıdır. Hemen bir paralellik ararız. Kim kime paralel ve devam ettiririz. Yani kim kime nereden paralel olmuş, o halde onu paralel kılan şeyi devam ettirelim. Şekil sizin, buyurun lütfen, soru basit. Sanıyorum ki çözüm yapıyorsunuz. C E'yi mi uzattınız? C diye. Peki. Uzatalım mı? Uzatmaya gerek var mı? Yok. Ben bir paralel daha çizdim mi? Çizdim. Çizebilir miyim? Şeklin yapısını bozmamak haliyle, bozmamak şartıyla ilaveler yapabilirim. Bunu niye yaptım? Standart başka çözüm yöntemim var. Tabii ki yapabilirim. Bakın uzatırsam başka çözerim. Eminim ki başka yöntemi yapabilen arkadaşlar olmuştur. Burada ne yaptım? Alternatif bir doğru çizdim. Şimdi bunların birbirine yöndeş olduğunu ispatladım. Bakın burası otuz derece. Burada üçüncü bir paralel çiziyorum. Farkında mısınız? Bakın B K, D L'ye C bilmem neyi paralel kıldım. Otomatik olarak buraya otuz taşıdım. E otuz aynı zamanda nereye eşittir? Bakın bunlar yöndeş midirler? Şurası, bakın şurası. Değil mi? Bu buraya gelir. Otomatik olarak bakın şuraya geldi. Neden? Çünkü aynı yöne bakıyor. O zaman otomatik olarak burası da yirmidir. E, toplamını sormuşlar bize A C'yi. E, toplarsak elli yapar. Yani aslında birbirine bakan yöndeki açıların toplamıdır. Anlatacağız. Bunu uygulayacağız. Geri geldi bu soruya. Buyurunuz, aynı sorunun cevabıdır. Uygulaması size aittir. Basit bir cebirsel işlem sorusudur.
İşlemi yapmaya devam ediyorsunuz. Ben kolaylık sağlamak için öncekini bir hatırlatayım. Ne demiştim? Bu iki açı toplamı olarak şöyle çizdiğinizde otomatik olarak birbirine eşittir. Yani bana aslında şu ikisini soruyorlar. Zaten göreceğiniz gibi eksi x artı x'i götürecek şekilde yapmışım ki ortaya rasyonel bir değer çıksın. Efendim devam edelim. Sorumuz şu şekilde bu sefer. İfademiz biraz değişti. Biri yukarı, biri, biri Hanya'ya, biri Konya'ya gidiyor. Nasıl yapacağız? Az evvel aynı yöne bakanları topladık. Peki burada ne yapacağız? Durdurun, çözüm yapın. Sonra devam edelim. Eğer çözmeye başlamışsanız soruya bir takım ilaveler yapmamız gerektiğini görürsünüz. Ben sağdan uzattım. Sonra da yukarıdan uzattım. Niçin bunu yaptım? Şuradaki ifadenin arkadaşını yapmaya çalıştım. Acaba yeterli oldu mu? Eğer bakın şurasını x artı kırkı şuraya taşırsam otomatik olarak birazdan şu yapacağım işlemde bakın bu açıda şurada az evvelki sorumun bir kendisini ortaya çıkarmış oldum. Hatırlayın benzer soruda neydi? Aynı yöne bakın bu paralellerin toplamı buraya eşitti. E zaten zıttı bunlar. Çektim bu x artı kırkı yetmiş artı yetmiş eksi x ile zaten bunların birbirine bağlanacağı, toplanacağı çok açık ortada. Toplamını bu sefer ortaya yazdım. İlla dışarıda verilmiş şart değil. Ben içeriye alabilirim bu şekilde. Topladım. yüz on oldu. Peki sorunun devamında başka bir soru ama birbirine çok benzeyen bir soru. Aslında yer değiştirmiş. Sağdan soldan soldan sağdan. Bakın geometri aslında kağıt çevirme sanatıdır. Birçok şey söyleyeceğim size bu ders boyunca. Geometri şu sanatıdır, geometri bu sanatıdır. Aslında hepsinin ortalamasıdır. Yani matematik sorusu çözer gibi kağıdı masaya koyduğunuz şekilde çözmeyin geometride. Döndürün, dolaştırın, alttan bakın, üstten bakın, farklı yönlerden bakın. Çünkü özünde görme sanatı. Çöz, sözü uzattım, çözmenizi bekliyorum bu yüzden. Buyurun çözümün için e, süremiz bitti. Evet. Gördüğünüz gibi aslında birbirine paralel iki doğruya üçüncü bir paralellik çektim. Yöndeşlikten yetmiş yaptım. Yöndeşlikten kırk yaptım. Zaten az evvelkinin çok açık bir benzeri. Bu da bizim çok sık kullanacağımız bir kural oldu. Hemen yüz onu bulduk ve diğer soruya geçtik. Sorumuz şu. Öncekinden farkı yok. Sadece cebirsel işlem gerektiriyor. Buyurun soru sizin. Ne yapıyoruz? Bu açımız bu ikisinin toplamına eşitti. Nereden? Az evvelki çalışmadan. Topladık. Kaç yaptı? iki oradan, bir oradan üç yaptı. on oradan, otuz oradan kırk yaptı. Oldu size üç x artı kırk. E toplam bize ne istiyor? Doğru açı istiyor. Doğru açı kaç derece? yüz seksen. Toplayalım, çıkartalım elliyi. Ve doksanı soruyor. Değil mi? elli, kırk, doksan yapar. Atarsak ileriye doksan. üç tanesi doksansa bir tanesi otuz yapar. Açımız bitmiştir. Sorumuz şu. Bakın yavaş yavaş bu az evvelki dersimizin başında söylediğimiz X açısı, Y açısı, Z açısı, M açısı, T açısının birazcık farklı formüllerine doğru giriyoruz farkındaysanız. Şimdi sorumuz X.
Ben ne yaptım iki dakikadır? Durmadan şurada paralel çiziyorum. E siz de çizin o zaman. Üçüncü bir paralel çizin. Yöndeşleri bulmaya çalışın. Soru çok basit. Farklı bir kural belirteceğim birazdan. Durdurun, çözün. Ya da ben çözmeye devam edeyim. Şimdi sorum şu. Gene ikiye paralel, üçüncü bir paralel çizdim. kırk buldum. Yöndeşlikten, iç tersten kırk yapar mıyım? Yaptım. E, iç tersten kırk yapar mıyım? Yaptım. E, toplamı buldum. yetmiş. Bakın bu açılar aynı zamanda sağa bakan açıyla, bakın sağa bakanlarla sola bakanların toplamları birbirine eşittir. Biz buna zikzak açısı ya da M açısı deriz. M açısında sağa bakan ifadelerle, sağa bakanlarla, bakın şurada sağa bakan ifadelerle, yani aynı yöne bakan açıların toplamları birbirine eşittir. Bakın kırk ve otuz sağa bakıyor. İkisinin toplamı yetmiş yapar. Bu sola bakan açıya eşittir. Açılar çoğaldıkça da kural aynen varlığını devam ettirecektir. Bakın benzer bir soru. Tamamen aritmatik, cebirsel bir işlem. Buyurun lütfen. Siz çözerken ben devam edeyim. Toplamı kaç yaptık? yüz kırk. Pardon. iki x artı on, x artı yirmi. E, toplam kaç yapıyor efendim ikisinin toplamı? yüz, iki x artı yirmi toplarsanız üç x. Değil mi? üç x artı otuz. O da eşittir altmış. E, altmıştan farkımız nedir? altmıştan çıkaracak olan farkımız neydi? otuz. üç x'ten otuz tanesi yaparsa, üç tanesi otuz yaparsa bir tanesi on yapar. Ama bir dakika. Ne demiştik? Bize sorulanla bulduklarımız aynı şey ol- olmaması gerekebilir. Biz her zaman x'i bulduk diye cevap x değil. Bize ne soruyor? A B C'yi soruyor. A B C. Yazalım x'i yerine iki tanesi yirmi yapar. Bir de on gelirse otuz yapar. Sorumuz şu. Bakın şekil değişti. Sağa döndü ama hiçbir şey değişmedi. İşlem çok basit. Buyurun lütfen. Değil mi? Sağa bakan x'imiz sola bakan iki sayının toplamına eşittir. Toplamımız yüz yirmi yapar. Sorumuz şu. Aynısının cebirsel işlemi sadece. Çok basit. Buyurun lütfen. Topladık mı? Topladık. Sağa bakanlar, sola bakanlar. Topladık ikisini. dört A değil mi? Eşit oldu. İki sayının toplamına ki orası da A'ları iki A'dan A'yı çıkarırsak A kalır. A'ları toplayalım. üç tane olsun. Bir tanesini bulursak yirmi yapar. Soru ne? A B C. A değil. A B C nedir yani? elliden yirminin farkı. O halde cevabımız aslında otuz. Şıklarda elli olabilir, yirmi olabilir. Lütfen dikkat edin. Bulduğunuz değer değil, istenilen değerdir sonuç olan.
Sorumuz şu. Bakın şekil biraz değişmiş gibi gözüküyor. Hayır, değişmedi. Aslında şekle ilave yaparsanız gene M'yi bulursunuz. Ama lütfen sağa bakan sola bakan derken yüz otuz ve yüz yirmi aynı yöne bakan ifade olarak görmeyin. Soru basit. on saniyemiz var. Çözmenizi bırakırım. Sanırım durdurdunuz. Ben devam edeyim. Bir uzattım. Fazla uzatmadan çizgimi çektim. Burasını otomatik olarak sola bakan bir ifade haline getirdim. Çünkü bakın yüz otuz ne sağa bakıyor ne sola bakıyor. Kuş gibi aşağıya bakıyor. Bizi ilgilendiren ise sağa ve sola bakan, yani yön açısı olarak sağa sola bakan. Ne oldu o zaman? Otomatik olarak seksen aslında ellinin otuz eksiğine eşit olmuş oldu. otuz ile elliyi toplarsak eksik olan sayımız seksen yapması için elli ile otuz toplarsak eksik olan sayımızı bulmuş oluruz. Yani x'imiz otuz olur. Sorularımızı hızlı çözüyoruz. Vaktimiz fazla yok. Konumuz geniş. Bakın aynı ifade. Gene cebirsel bir ifade var. Uzatmamız gerekir konuyu uzatmadan. A'dan B'ye çektim çizgiyi. Ben soruyu sordum. Lütfen cevabı yapın. Bekliyorum. Evet. Bu açının değeri kaçtır? yüz seksenden farkıdır. Parantez çok önemli. Lütfen dikkat edin. yüz seksen eksi x artı otuz değil. yüz seksenden x artı otuzu çıkartıyoruz. En önemli sorulardan bir tanesi. Dereyi geçip, değil mi? Okyanusu geçip derede boğulmak. Dereyi geçip bir avuç suda boğulmak. İşte buna demek, bu, buna bu, e, bu demektir. Dikkat edelim lütfen, bunlar çok önemli. Çıkarttım. yüz elli yaptı. Şimdi sağa bakan ve sola bakanları topladım. İşlemim uzun. Kısaca götürdüm. seksen bulduğunuza eminim. Peki soru çeşitlerimi arttırdım. Oo, zikzak bir soru geldi. Sağa bakanlar mı çok, sola bakanlar mı çok? Bunu nasıl çözerim? Buyurun, soru sizin. Devam ediyorum. Çizdim paralelimi. Çok gerekli değil aslında ama birazdan göstermek için yapıyorum sadece. Buranın kırk olduğunu buldum. Aynı paralelle burayı çizersem, bakın bu sefer buraya A dedim. İç ters açıdan buranın da A olduğunu söyleyebilirim. Burayı paralel çizdim. Şuraya B dedim. Otomatik olarak iç tersten B yaptım. Niye bu kadar çabalıyorum? Aslında bir kural var da onu ispatlamaya çalışıyorum. Buraya da yirmi yaptım. Sağa bakanlar sola bakanlar birbirine eşit oldu. A, X artı Y meğer kırk artı otuz artı yirmi eşitmiş. Yani aslında baktığınızda, değil mi, sağa bakan sola bakan ifadesi sadece M'lerde değil tüm zikzaklarda da karşımıza çıkıyormuş.
Sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eşittir. Sadece M'de değil, hemen hepsinde. Peki, son sorularımıza doğru gidiyoruz. İfadelerimiz artık biraz değişti. Sağa bakanlar, sola bakanlar, kuşa bakanlar, aşağı bakanlar değil mi? İfademiz bu. Ben hızlıca devreye gireyim. altmışı çektim ki lazım olur, değil mi? Çünkü belki bir işimize yarar. Soru sizin, üç saniyeniz var. Devam edelim. Ben açıyı buldum. Konuyu da uzatmadan soru çizgimi uzattım. Bakın, otomatik olarak burası yüz seksen eksi x'ti. Şimdi artık sağa bakan ve sola bakanların tanımını yapabilirim. Çünkü benim için x yukarıya bakandı. Az önceki üç yüz altmışta etrafa bakınandı. Bana ne lazım? Sağa bakan ve sola bakan. Şimdi artık bu tanımlar benim için bir değer taşıdı. yüz seksen ile yüz seksen eksi x'i yetmiş beşte arkadaşı yaptım. otuz beş zaten altmışın arkadaşıydı. Toplamında x'im yüz altmış çıkar ki zaten aradığımda oradaki farktır. Peki devam edelim. Sorum daha büyüdü. Şekil değişti. Sola bakan var mı? Sağa bakan var mı? Paralellik söz konusu bakın bayağı bir. Çözelim mi? Şimdi B C, bakın çok önemli. B C burada D E'ye paralel. Bakın B C D E'ye paralel. Yani A B'nin G F'ye paralel olması dışında bir de B C D F'ye paralel. Ne olur? Otomatik olarak şu otuz, bakın şu otuzu karıştırmaksızın şuradan devam edecek olursam burası bunun eşit midir? Eşittir. Yani şuraya A dersem buraya da A der miyim? Derim. Sorunun kilit noktası burası. O yüzden müdahale etmek istedim. Şimdi biz bunları artık ortak tanımladık. Şimdi artık ifadelerim benim için bir değer taşıyor. Zira bunlar birbirini götürecek ama götürmeden önce bir tanıştıralım istedim. otuzlar, A'lar, karşıdakiler de A'lar, X'ler. A'lar birbirini götürür. Geriye sadece X'in değeri kırk kalır. Sorumuz şu. Az evvel benzerini çözmüştük. Çok yakındı ama biraz aynı yöne bakandı. Bu tam tersine bakıyor. İki tane paralellik durumu söz konusu. Ve A ile E, E, E D birbirine paralelken B C ile C, C E birbirine paralel. Ne yapmıştım? Uzatmıştım. Uzatalım. Konuyu uzatmadan. Otomatik olarak yöndeşlik bulduk. X kendinden ne çıktı? İç ters. Çok kolay bir sorudur. İşimize yarayacak olan başka bir konuda kullanacağız. Aynısını bakın burada geçerli kılalım. Cebirsel bir işlemdir. Değil mi? İçten ters olarak birbirine eşittir. Otomatik olarak paraleldirler. iki x otuz eksi otuz x artı yirmi eşittir. İşlemimizi yaptığımızda x elli çıkar. Sorumuz böyle olsun. Biraz karışık ama işlemi kolay. Buyurun lütfen.
İfade nedir? İçten terstir. Sebep A, B, C, D'ye paralel verilmiş çünkü. Otomatik olarak x kendiliğinden kırkı buluruz. Evet buyurun. Sanki çok paralel kenara benzeyen bir şekilde değil mi? Ki zaten paralel kenarda böyle bir şeye benzer aslında. Ama burada ifadeler birbirine paralel. Ne oldu? Yöndeşlikten elli yaptı. elliden de x elli yaptı. Paralel kenarda iç açılar birbirine bakan açılar birbirine eşittir. Kuralı da burada karşımıza çıkacak zaten. Bu da bir ispat yöntemi oldu. Bakın otomatik olarak da burayı yüz otuz yapabilirim. Şimdi bu da diğer bir kuralımız. Paralel kenarlar bütün e, bütünler ve paralel kenar açıları da karşılıklı olarak eşittir. Bütün e, açılar da birbirinin toplamı yüz seksen derecedir. Bakın burası da gene birbirini yüz seksene tamamlar. Ben son sorularımıza doğru gidiyoruz. Benzer konu burada geçerli. Değil mi? beş x ile üç x'in toplamını yapacak mıyız? Yok, yapmayacağız. Ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Çünkü birbirine eşit olduğunu biliyoruz az evvelki deneyimimizden. Eşitlersek x otuz yapar. Sizden bir ricam var. Konu uzun olduğu için hem biraz hızlı anlatıyorum hem soruları hızlı geçiyorum. Pause tuşunuz var zaten. Lütfen tuşu kullanın, durun, çözün. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Matematik roman gibi seyredilecek bir ders değildir. Kalemi çok sever, çözmeyi çok sever. Ben aynı soru burada geçerli. Bana bu sefer y'yi soruyor. X'i bulursam y'den çıkartırım. Neden çıkartırım? yüz seksenden çıkartırım. Neden? Çünkü yöndeşler bunlar. Daha doğrusu iç ters açılar. Bakın buradan buldum. üç x'ten. X'imi işlemlendirdim. altmış yaptım. Birini bulmam yeterli. Çünkü diğeri onu yüz seksene tamamlayan bütünler açıydı çünkü. yüz altmış. Demek ki tamamladığına göre arkadaş oldu yirmi. Evet. Şimdi benzer durum biraz bu kadar karışık bir şekilde verilmiş olsa bile aslında ne ifade eder? Bakın burada bunlar birbirine sanki komşu gibiler değil mi? Aslında yöndeşlikten y yabancı bir açımız değil. E bunlar da birbirine paralel kenar olduğu için sanki yüz seksene mi tamamlar? Evet tamamlar. X'imiz buradan otuz çıkar. Bize ne soruyorlar? Y'yi soruyorlar. Y'yi vermişler çünkü. Y nedir? Bunun üç katının yirmi beş fazlası. Amcasının eniştesi. Ne oldu? yüz on beş. Sorular çeşitli, kafa karıştırmasın, aynı şeyleri çözdüğümüz için sadece geç, çeşitlilik olsun diye hızlı geçiyorum. Ne oldu? Bunlar aslında birbirini yüz seksene tamamlayan iki açı değil mi? Hemen görmeniz için arkadaşı yetmiş olarak yazdım. Peki böyle bir şey sormuş olsaydım. Bakın gene aslında birbirini yüz seksene tamamlayandı. Niye bu kadar çok benzer soru soruyorum? Hangi türde ne tür sorular karşılaşır, çıkacak karşınıza hepsini, hepsini görmenizi istiyorum. Bolca benzer türde sorular. Bunların bir kısmı çıkmış sorular. Yani basit sorular ama bakın benzer soruda başka bir sorunun içerisinde parça olarak çıkmış olan sorular. Yanlış anlaşılmasın. Tek başına bu kadar kolay soru sormadılar ama başka bir sorunun içerisinde parça olarak çıkmış sorular bunlar. Parça parça çözerek sonuca ulaşın istiyorum. Otomatik olarak birbirini yüz seksene tamamlar. yüz yirmiden yüz yirmi ile kırkı toplarsam altmış yapar. yüz altmış yapar. Farkımız yirmidir.
Sorumuz böyle verilmiş olsa çok da bir şey değişmez. Çünkü bunlar aslında gene birbirlerine paraleldir. Tek yapmam gereken bunların üçüncü bir paralelle arkadaş kılmak. Bunun altmış olduğunu buldum. Neden buldum? Çünkü bu bir paralel kenar yaptım değil mi? Şurası yüz yirmi ise buranın seksen, yüz seksen olması için altmışa ihtiyacı var. altmış olması için de kırka ihtiyacı var. Peki yüz kırktan buranın da şu açının kırk olduğunu bulduktan sonra şuradaki paralellikten otomatik olarak buranın da yüz kırk olduğunu buldum. Bana zaten A D'ye soruyorlar. Geçmiş olsun. Şimdi son bu konuyla ilgili sorumuzu tamamlayacağım. Sorumuz budur efendim. Ne olmuş? kırk vermişler, yüz elli vermişler. Bakın bu soruyu birkaç yöntemle çözebiliriz. Çukura düşürme dediğim bir yöntem var. Çizgiyi buradan çekerek çukura düşürebiliriz. Ya da üçüncü bir paralelle çözebiliriz. Ben şu an size üçüncü yöntemi göstereceğim. Ama şu yöntemi de aklınızda bulunsun istiyorum. Çektim paraleli. Üç paralel arka arkaya. Şuradan otomatik olarak yüz seksenden yüz elliden, değil mi? yüz elliden yüz seksen otuz yapar. E bunlar birbirine paralel miydi? Paraleldi. E burada bir Z gördünüz mü? Z var. Z nedir? Tepesi tabanına eşittir. otuzdan ne yaptım? yüz kırktan kırktan otuz çıkarırsam geriye on kalır. Değerli arkadaşlar, anlatacaklarımız konularda daha çok sorumuz var. Birkaç sorumuz var. Sadece ekranda görmeniz için soruları arka arkaya yapıyorum. Lütfen durdurup çözünüz. Zamanımızı fazla almamak adına hızlıca geçiyor olacağım. Ben elimi bol tuttum. Zamanımızı dar tuttuğum için mecburen geçiyorum. Ama siz soruyu durdurun ve çözün ki çok çeşitli soruyla karşılaşma imkanınız olsun. Mesela burada durdurun. Siz çözün. Ben size çözümle ilgili bilgileri yavaş yavaş iletiyor olayım. Bakın. Böyle bir kalem ucu sorumuz var. Ne yapacağız? Çizdik paraleli. Dikkat ettiniz mi? Hep üçüncü paraleli çiziyorum. Üçüncü paralel önemli paralel. Ekvator paraleli faydalı paraleldir. Buradan Z'yi A B'nin açısını şu ikisinin toplamını A yaptım. Bu ikisinin toplamını yüz seksene tamamladığım için değil mi? B yaptım. A'dan B'ye topladım. Bakın ilginç bir şey çıkaracağım şimdi size. A B'nin toplamı otomatik olarak burayı verdi. Yani Y açısını verdi. İç açıların toplamı bakın. X, Y ve Z'nin toplamı üç yüz altmış derece yaptı. Kalem açısı böyle bir şeydir arkadaşlar. Kalemin içerisinde bakın kalem ucu açısı, kalem ucu, kalemin içindeki açıların toplamı birbirinin tamamlamamız üç yüz altmış derece yapar. Aynı soru burada geçerli değil mi? üç tane X üç yüz altmış ise bir tanesi yüz yirmi yapar.
Benzer format çoğaldı. İş değişir mi? Aslına bakarsanız teknik olarak çok da bir şey değişmez. Sayısı çoğaldıkça, değil mi? Buradakilerin sayısı çoğaldıkça aynı formatta çözüm devam eder. Konumuz biraz geniş konu olduğu için sorumuzu bol tutmuştum. Ama dediğim gibi e, ilave sorularınız olursa, çözemediğiniz sorular olursa yine birlikte paylaşırız. Bugünlük dersimizi burada tamamlıyorum. Sonraki derslerimizde gene geometri konusunda e, özellikle açılardan sonraki üçgenler konusuna doğru devam ediyor olacağız. E, katılımınız için teşekkür ediyorum. İzlemenize devam edin lütfen. Takıldığınız sorular olursa lütfen paylaşın. Kolaylıklar diliyorum.